Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere e, yapısal eşitlik modellemesinde e, AMOS programında uyum iyiliği değerlerinizi nasıl daha iyi hale getirebileceğinize ilişkin bazı ipuçları vermeye çalışacağım. Bu ipuçlarından en bilineni zaten arkadaşlar biliyorsunuz e, Modification indisler. Yani burada output seçtiğinizde Modification Index seçiyorsunuz. E, bu daha önceki şeyden seçildi, o yüzden sildim. Modification Index seçip analizi çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ve gel, ilk önce model fit'e bakarsınız. Zaten benim model fit'im bu, bu modelde gayet iyi olduğu için aslında yapmama gerek yok ancak göstermek üzere yapacağınız şey nedir? Modification Index'e geliyorsunuz. Şu değerlerin daha iyi olmasını sağlayabilmek için. Ve burada size verdiği önerilere bakıyorsunuz arkadaşlar. Bakın mesela diyor ki E yedi ile E on iki arasında bir kovaryans oluşturursanız sizin ki kare değerinizde bir düzeltme sağlayacak demektir bu. Burada bakacağınız şey şu M I değerinin olabildiğince yüksek olması. Bu tabii ne kadar yüksek olmalı hocam derseniz bu değişir. Yani yaptığınız modele ve analize göre, modele göre bu değişecek bir şeydir. Yani şimdi benim modelimde zaten bir yüzleri yakalamak çok zor. Zaten kısıtlı bir model, ufak bir model ama kimi zaman burada yüzlü rakamları da görebilirsiniz. Dolayısıyla o zaman uygulayacaksınız o yüzlü rakamları. Ancak kimi zaman otuzlu rakamları da görebilirsiniz. Onları da e, durumunuza uygun bir şekilde uygulamak gerekiyor. Burada neye dikkat edeceksiniz? Bir, bu hata terimleri yani E'ler arasında oluşacağınız kovaryansların aynı faktöre, aynı e, örtük değişkene yüklenen değişkenlere ilişkin olması gerektiğini, itemlara ilişkin olması gerektiğini unutmayın arkadaşlar. Yani E sekiz ile E yedi arasında bir kovaryans oluşturamazsınız. Çünkü bunlar farklı iki tane örtük değişken yüklenen itemlar. Dolayısıyla buna dikkat edip oluşturuyorsunuz. Bir diğer şey ise regresyon katsayıları önerir size. Yani der ki aslında bak şununla şunun arasında bir yol çizseydin, bir regresyon ki burada çok fazla örtük değişkenimiz olmadığı için bunlardan çok fazla gösteremiyor. Sizin uyum iyiliği değeriniz çok daha iyi olacaktı. Burada neye dikkat ediyorsunuz? Burada da teorik olarak hakikaten öyle bir yol, öyle bir hipotez oluşturup oluşturamayacağınızı dikkat edeceksiniz. Gerçekten teorik olarak böyle bir yol ve hipotez oluşturabiliyorsanız tabii ki o yolu çizmenizde hiçbir sakınca yok. Bu zaten çoğunluğumuzun bildiği bir yol. Peki bir diğer yolumuz ne? Nasıl bu şeyi bunun dışında yükseltebiliriz uyum iyiliği değerlerini? O da şudur arkadaşlar. Test for normality and outliers diyoruz. Ups, yanlış şey tıkladık yine. Bu konuda da çok başarılıyım. Nerede yanlış tuş var? Onu tıklayabiliyorum. Evet. Calculate estimates diyoruz. Ondan sonra view. Ve buradan bakın arkadaşlar. Observations farthest from the centroid. Buna tıkladıktan sonra burada yapacağınız şey arkadaşlar, P bir değeri sıfır nokta sıfır beşten küçük gözlemleri incelemek. Bakın. Bunlar observation number'lar. Yani nedir bu? yüz seksen beş demek. Sizin veri dosyanızdaki yüz seksen beş ne oldu? Ee, Veri yani şu ki bu aynı dosya değil ama <laughs> örnek olarak gösteriyorum. Bakın yüz seksen beş nolu veri. Yani bu observation, bu gözlemimiz aslında bizim uyum değerlerimizi bozan bir gözlem. Tabi bu yani eğer uyum iyiliğinizde sıkıntı varsa buraya gelin bakın. Yoksa normalde bunları atın demiyorum. Bu nedir biliyor musunuz aslında bunun istatistiksel olarak şeyi? Bunun modele ilişkin e, kovaryans değerleri geri kalan verinin kovaryans değerlerinden çok farklı. Dolayısıyla bu bunların dışında bir veri. Yani bir outlier, bir aykırı değer. Dolayısıyla siz bu değerler, yani şunun sıfır nokta sıfır beş altında olanları silebilirsiniz arkadaşlar. Bunu sildiğinizde eğer uyum iyiliği değerleriniz de büyük ihtimal yükselecektir ve kabul edilebilir bir hale geliyorsa bunları sildiğinizde de makalenizde belirtebilirsiniz. Bu bir sıkıntı yaratmaz sizin için. Ancak dediğim gibi ilk başvuracağınız yöntem bu değil. İlk başvuracağınız yöntem modification indislerinin oluşturulması. Eğer modification indisleri de çok abartmadan oluşturduğumuzda uyum iyiliği değerlerinizi bir noktaya getirebiliyorsanız buna hiç bulaşmayın bile. Ancak yine de bir noktaya getiremiyorsunuz. Artık bunu da e, gözden geçirmenizde fayda var. İlk önce hangisi yapılmalı hocam diyorsunuz. Dediğim gibi modification index, ancak bazen ilk olarak buna başvurabilirsiniz. Eğer değerleriniz çok ucu ucuna kaçırıyorsa uyum iyiliği değerlerini. Direkt buradan da başlayıp uyum iyiliği değerlerini yakalamaya çalışabilirsiniz. Modification indisler dikkat edeceğiniz şey bu işin hakikaten cıvkını çıkartmamak. Yani bunların hepsinin arasında siz bir kovaryans oluşturursanız zaten sizin modif uyum iyiliği değerleriniz bire yaklaşacaktır. Ancak bunu hiçbir hakem de kabul etmez. Büyük ihtimalle yüksek lisans ya da doktor tezindeki hocalar da kabul etmez. Dolayısıyla bunu belli bir makul seviyede tutup hala sizin veriniz yani modeli destekleyecek bir uyum iyiliği değeri yaratamıyorsa gideceksiniz arkadaşlar. Bu değerleri de S P S S dosyasından bulup sileceksiniz. Ve bu şekilde uyum iyiliği değerlerini yakalamaya çalışacaksınız. E hala zaten uyum iyiliği değerleri yakalanamıyorsa e, çok net bir şey var ki sizin modeliniz sizin verinizle hiçbir şekilde uyum sağlamıyor. Yani zaten sizin verinizin gösterdiği bir model yok ortada. E sizin hipoteziniz de demek ki e, yalanmış <laughs> diyebiliriz. Dolayısıyla S P S S'e dönebilirsiniz. S P S S e, yanlış olan hipotezleri regresyonda özellikle doğrulamak konusunda bence gayet <laughs> iyi bir program. Ancak gerçekten doğruları bulabiliyor musunuz? Hayır. İyi bir test ya da makale yazacaksınız. Tabii ki yapısal eşitlik modellemesine yararlanmanız çok daha doğru. Özellikle regresyon modellerini kullanıyorsanız. Hepinize çalışmanızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.